Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bu araca X bir firma ekspertiz yapmış ve tavan hava yastıklarına patlak tamiri demiş. Şöyle ben size göstereyim. Bant var. Evet doğru, bant var. Ama tamirli mi değil mi? Aracımızda Kia ve Kia ve Hyundai grubu diyelim. Çünkü aynılar. Patlak olduğu için de bayan ablamız da aracı on beş bin lira ucuza satıyordu. Sonra emin olmak için bize getirdi. Bakalım patlak mı değil mi? Örneklerle ben size göstereyim. Ondan sonra siz karar verin arkadaşlar. Örnek geldikçe videosunu çekip atacağım.
İstersen.
Ha, videoyu alıyorum dur abi.
Heh. Bunlar normal boyacı bantıyla bantlanmış, tamir yapılmış.
Gözüküyor abi, tamam. Tamam. Diğer tarafta da mı?
Diğer tarafta da var. Pardon. Gördün mü abi?
Tamam, bir ışık çek abi. Daha iyi çıkacaksın.
Belki torpidosu da değişmiş olabilir ya.
Açtık. Emniyet kemerinde dirençle kandırma işlemi yok. Emniyet kemerleri orijinal. Ne kadar görebiliyorsunuz bilemiyorum. Tamamen orijinal. Ancak arabanın perde airbagleri açılmış tamirle. Ne kadar gösterebiliyorum size. Görebiliyor muyuz? Aynı zamanda sol tarafında perde airbagleri açılmış. Görebiliyorsanız. Arabanın torpido orijinal. Direksiyon airbag'i orijinal.
Evet değerli takipçiler. Geçenki bir videoda Kia'da tavan airbaglerine X bir ekspertiz patlak demişti. Örnek bir Kia'mız daha geldi. Özellikle Kia olduğunu göstermek istedim. Bakalım bu aracın ilk sahibi tavan airbag'ine bakalım. Bakın bunda da bant var. Örnek iki video daha attım. X firmalar bakmış. Onlarda da bant vardı. Patlak dediler. E bunda da bant var. Bayan arabasında da bant vardı. Ona da patlak demişlerdi. Ben örnek Kia ve Hyundai grubu geldikçe çekip atacağım. En son size anlatacağım arkadaşlar. Sol tarafa geldiğimizde e, burada da bant var. Hadi o ikisi patlak. Bayanınkine de patlak dediler. Bu da geldi, bu da patlak diyelim. Hadi örnek veriyorum tabii ki. Neyse, Kia ve Hyundai geldikçe çekeceğim ve size anlatacağım detayı. Bakalım patlak mı değil mi? Örnek vere vere anlatacağım size. Evet arkadaşlar, örnek bir Kia Rio'muzda. Bakalım bunun tavan airbagleri nasılmış?
Evet, evet bunda da bant var. Sol tavan eğimine baktığımızda bunda da bant var. Sağ tarafa geçelim bakalım. Aracımız Kia Rio. Sağ tavan eğimine baktığımızda evet bunda da bant var. Ne oldu? Şu an bütün örnek Kia'larda bant var. Yine aynı şekilde örnek araç geldi mi çekeceğim. Bazı arkadaşlar çok iddialı konuşmuş. Ben de anlatmak istiyorum. Örnek başka bir Kia. Farklı renkli olması benim için daha iyi. En azından siz de görüyorsunuz. Kia Rio. Sol tavan E B'ne geliyoruz. Perde E B diyelim. E bunda da bant var. Bir sürü örnek geldi, çektik. Sol tarafta bant var. Bakalım sağ tarafa gidelim. E sağ tarafta da bant var. E, e, bunların hepsi mi patlak? Hepsi mi bana denk geldi? Evet, yine örnek araçlar geldikçe çekeceğim arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, bu sefer Kia'mızın sedan modeli. İstanbul şubesindeyim. Bunu da tavan eğimine bakalım. Farklı bir Kia modeli. Bunun da tavan eğiminde bant var. Gördüğünüz üzere. Şuradan da göstereyim. Ya da sağ taraf, pardon sol tarafa geçeyim. Şöyle fitili açayım. Evet, burada da bant var. Örnekleri çoğaltmak istiyorum ki izah etmek amaçlı. Sakın yanlış anlamayın. Daha geldikçe yine çekeceğim arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, bu da Hyundai modelimiz. Hyundai'ye de bakalım. Kia Hyundai aynı demiştik. Burada bant yok. Arka tarafına geliyoruz. Evet, burada bant var. E, ön tarafında yok, arka tarafında bant var. E, nasıl patlak bu? E, bant olunca patlak oluyor hani. Hyundai modelimizde de aynı şekilde bant mevcut. İl dışından gelen bir araç. Bu aracın tavan heybetlerine patlak demişler ve aracın ilk sahibi. Ben size birazdan hikayesini anlatacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir örnek aracımız Hyundai Elantra daha. Bunu da tavan heybetlerine bakalım ne durumdaymış. Evet. Bunu da açtığımızda tavan heybende bant var. Bu araç da ilk sahibi. Sıfır almış ilk sahibi. Araçta hata boya yok. Bunun da tavan eğiminde bant mevcut. Şöyle göstereyim. Ön taraflarda var.
Bir örnek aracımız daha Hyundai i otuz eski kasa. Kia'ları bitirdik. Şimdi Hyundai'ye geçtim arkadaşlar. Bunun da tavan airbag'ine bakalım. Ne varmış? Görelim. Bunun da tavan airbag'inde bant var. Bakın bir sürü örnek verdim. Ve bütün hepsinde bant mevcut. Arkadan da göstereyim. Bunun da arka tarafında yok. Sadece ön tarafında var. Arkadaşlar hani örnekli videolar çektim. Sakın yanlış anlamayın. Kimseyi aptal yerine koymuyorum. Hani bazı arkadaşlar belki yanlış anlayabilir. Örnek vererek çalışmak istiyorum. Serilerden çok geldikçe göstermek istedim. Çünkü itiraz edenler çok oluyor. Bakın arka tarafında bant yok. Ön tarafına gelelim. Tavan, tavan airbag'inde sadece Hyundai i otuzların eski modelinde ön tarafında bant var. Detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Umarım benim ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Arka tarafında bant yok, ön tarafında bant var. E bu madem patla, patladıysa, tamir edildiyse niye tavan airbag'in ön tarafında bant vardı arka tarafında yok? Bu airbag tek patlıyor. Tamirli ise komple bant olmak zorunda. Evet değerli takipçiler, hemen hemen bütün Hyundai ve Kia'larda bant vardı. Nereden baksan bir altı yedi tane örnek verdim. İki tane de videoyu çekmişler, patlak demişler. Hyundai'nin ve Kia'nın modellerinde tavan airbag'lerinde bant olur. Orijinali böyledir. Israrla bu videoyu çekmek istedim. Bakın bunun da bu araçta ilk sahibi, ilk sahibi sıfır almış. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çünkü bazı airbagçiler bile Hyundai'nin ve Kia'nın tavan airbag'lerine patlak diyor. Kaç tane airbagçi bu arabaların tavan airbag'lerine patlak demiş. Bakın bant var. Her bantlı hava yastığı, tavan hava yastığı patlak değildir. Fabrikalar Hyundai ve Kia'lar da kullanıyor. Açın bir Hyundai Kia modelini e, gösterdiğim araç, örnek araçlardan sizin tavanınızda da var. Bakın bunda da bant var. İl dışındaki X bir e, airbag tamircisi bile Hyundai'nin bazı modellerindeki bant olduğunu bilmiyor. Airbag'lere patlak demiş. Arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli ekspert arkadaşlar, Hyundai'nin ve Kia'nın bir bölümünde, B M W'nin bir bölümünde, e, Chrysler'in bir bölümünde birkaç tane daha var. Bunların orijinalinde bant vardır. Döşemeleri oturtmak için mecburen bant koyar. Alın size örneklerini gösterdim. Bu kasa Elantra'sı olan arkadaşlar, Kia Rio'su olan arkadaşlar, eski kasa Hyundai i otuz olan arkadaşlar tavan airbag'ini açsın baksınlar, bant görecekler. Fabrika bunu özellikle koyuyor. Tavan airbag'ini bantla kastırarak fitilin ve tavan döşemesinin oturmasını sağlıyor. Ya niye anlatıyorum bunu? Çünkü çok karşılaştığım bir konu. Adam Kia Rio almış sıfır, ekspertize sokuyor. Abi senin tavan airbag'lerin patlak. Oğlum diyor ben bu arabanın ilk sahibiyim. Hayır abi patlak. Rapora patlak yazmış. Getirdiler bana abi senin airbag'in orijinal. Yani çok karşılaştığım bir şey. Tamam bazı ekspert arkadaşlar airbag bakmak istiyor ama ya patlak airbag'e de orijinal diyorsunuz. Orijinal airbag'e de patlak diyorsunuz. Ben anlamadım gitti. Örneklerini gösterdim. Özellikle bir sürü araba çektim ki anlaşılsın diye.
Şimdi diyeceksiniz ki abi aptalı anlatır gibi anlatıyorsun. Anladık. Tamam abi anladınız ama beni her gün arıyorlar. Abi Kia aldım sıfır, tavan evine patlak çıktı dediler. Abi Hyundai aldım patlak dediler. Abi şunu aldım patlak dediler. Yani bu sorunu anlatmak istiyorum. X bir ilde airbagçi arkadaş Kia'nın tavan airbaglerine patlak demiş. Yani abi yani airbagçi bile buna patlak diyorsa ben ne diyeyim abi? Olabilir, belki görmemiştir, bilmiyordur. Ben kesinlikle kınamıyorum ama yani orijinal bir hava yastığında patlak demek mantıksızlık arkadaşlar. Örnek çektiğim araçlardan bir tanesi X sahibiydi. Hatta iki tanesi mi ne X sahibiydi. Oradan olay patladı. Araç ilk sahibi olduğu için patlak demişler. Bana getirdiler il dışından. Ben de abi dedim bunun tavan airbag'i orijinal. Hyundai'lerde böyle. İşte tabii ki ekspert yapan firma aradı il dışındaki. Usta diyor senin hava yastığın patlak dediğin araç tavan airbag'le orijinal çıktı diyor tabii araç sahibi. Ekspert yapan arkadaş diyor ki o tacanlardaki pezevenge söyle. O aracın hava yastığına iyi baksın. O perde hava yastıkları patlak. Ben dün başlamadım bu işe. Bana diyor bana. E pekala dün başlamadın da ne zaman başladın? Madem dün başlamadın orijinal airbag'e niye patlak yazdın? Ben bant görürsem patlak yazarım. He yazarsın işte bak al. Sonra öğrendim ki bize pezevenk diye hitap eden arkadaş öğretmenlikten bu işe girmiş. Ekspertiz olmuş. Yani öğretmenlerin geldiği son noktaya bakar mısın? Tabii öğretmenleri kınamıyorum. Asla. Ama öğretmenliğini yap be arkadaşım ya. Git öğretmenliğini yap. Ne işin var senin ekspertizde? Sonra diyorlar ki Sami Tarcan sektördeki arkadaşlarını kötülüyor. Ya niye kötüleyeyim ben? İşini yapanın elini öperim ben. Haddim de değildir böyle insanlara laf atmak. Ama öğretmen de gitsin orada öğretmenliğini yapsın. Eksperte ne işin var? Adama yazık günah. Ta Türkiye'nin diğer ucundan geldi. Tavan evle patlak diye servise mahkeme açacakmış. E bu adama yazık günah değil mi? Araç sahibi sana şimdi küfür ediyor, beddua ediyor. E bana pezevenk de hitap ettin. Ne olacak şimdi? Ben derim git bir nüfus müdürlüğüne kaydına baktır. Bilmediğin kardeşin akraban olabilir. Artık öyle diyeyim, ne diyeyim yani. İlk videodaki tavan eybene de patlak demişti arkadaş. Hani e, bayan bir ablamız on beş bin lira aşağısına verecekti ya. O aracın airbag'de de orijinal çıktı. Ben rapor orijinal yazdım. Tabii ablamızı büyük dertten kurtardık. En azından on beş bin lira zarardan kurtardık. Ben mutlu oldum şahsen. Yani az daha bir ekspertizin yüzünden aracını düşük bedele verecekti. Hani diyorlar ya bana araçları çok öldürüyorsun, araçları mındar ediyorsun. Al, araçları kimin mındar ettiği, araçları kimin kötülediği belli oldu. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Her bantlı airbag orijinal değil. Her bantlı airbag de patlak değil. Şimdi diyeceksin ki abi sen videolarda gösteriyorsun airbag bantlı e, patlak diyorsun. E, bu da bantlı patlak değil diyorsun. Arkadaşlar o zaman airbag'in tüpüne bakacaksınız. Perde hava yastığının tüpüne baktığın zaman anlarsınız. Tüpte herhangi bir oynama bir şey yoksa airbag orijinaldir. Anlaşılır. Ekspert yapan arkadaşlar da banta değil tüpe bakacak. O zaman tavan airbag patlak mı değil mi anlarlar.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Çünkü bu araçlar yüzünden çoğu insanlar mağdur oldu. Çünkü patlak diye sattılar. Patlak diye değer düştüler. E biri patlak dedi, biri orijinal dedi, kafası karıştılar. Ben de örnekler vererek bu videoyu çektim ve sizi bilgilendirmek istedim. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız daha gelecek. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.